Şu tespiti ortaya net koymak lazım. Türkiye ekonomisinin finansal sorunları, açmazları, vatandaşın vergileri yoluyla bütçeyi ve doğal olarak Türkiye ekonomisini finanse edebilmek adına gücünü aşmıştır.
Evet.
Artık vatandaşta musluğun suyu kesildi. Peki bu nasıl bir ortama neden olacak? Bu fiyat artışları tam bu aşamada bir iki sorun gündeme geliyor. Nedir onlar? Birincisi şöyle bir strateji, yani sanayici isyanında haklı. Şöyle bir strateji var. Denildi ki iç piyasada bu sene hayat yok. Siz ihracata yönelin. İyi de ihracatta da hayat yok ki. Dünya daralıyor. Çin gibi dünyanın iki büyük ekonomisinden biri 2024 ve sonrasındaki süreci atlatabilmek için iç piyasasını atlatacak bir formül üzerinde desteklerde bulunurken biz diyoruz ki daralan bir dünyada kendinizi kurtarın.